Resulullah Aleyhisselam Cebrail'e 7 tabaka olan cehennemin sakinlerini sordu. Cebrail aleyhisselam alttan itibaren sayarak anlattı. En alt katta münafıklar ve Firavun'un arkadaşları vardır. Bu katın adı Haviye'dir. İkinci katta müşrikler vardır. Bu tabakanın adı Cahim'dir. Üçüncü katta Sabiun, hak dini terk edenler vardır. Bu tabakanın adı Sakar'dır. Dördüncü katta Mecusiler, İblis ve ona uyanlar vardır. Bu tabakanın adı Leza'dır. Beşinci katta Yahudiler bulunur. Bu tabakanın adı Hutame'dir. Altıncı katta Hristiyanlar vardır. Bu tabakanın adı Sair'dir. Bundan sonra Cebrail sustu.